Adem'i paketleyip önüne koymanın ödülü bu mu?
Kızın nasıl Bayram, Mina?
Ben sana ihanet etmedim. Herifi para basmaya ikna etmek için.
Bulgaristan'a dönmeyi düşünmüyormuş, istemiyormuş da zaten. Burada iş de bulmuş.
Ya Herifçioğlu arayıp gel iki kadeh bir şey içelim deyince oh dedim ne güzel. Adam bizle takılmaya kafası yattı demek ki. Ya beni de biliyorsun hani biraz içince coştum tabii. Ya gözünü seveyim vezir ya.
Bayram, babalık ne tuhaf bir iş değil mi ya? Yani yeri geliyor, elli tane manyağı idare ediyorsun. Yeri geliyor bir tane kız çocuğu seni parmağın ucunda böyle oynatıyor.
Ya tamam içtik biraz açıldık da her şeyi bilmiyor ya.
Her şeyi kaydetmiş ama işte.
Şeytan. Onun o doğruluğu da dürüstlüğü de numara. Al işte düpedüz kumpas kurmuş bana. Herif beni ortadan kaldırmak istiyor.
Benim gibi bir adam neden itibarını, kariyerini bir kenara bırakıp senin gibi bir adamı içeriden çıkarmak için uğraşsın?
Ya adam gaza getirdi beni. Hem sen bana ihanet ediyormuşsun.
Bayram! Benim gibi bir adam neden evlat acısını seninle paylaşsın? Sana güvendiğim için.
Güven diyorsun. Bunca yıldır tanırız birbirimizi. Benim sana ne yanlışım oldu? Ben senin arkandan iş çevirecek olsam oho! Misal rahmetli kayınpederinin.
Hayır, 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 hayır. Bak yine boş boğazlık ediyorsun. Yapma.
Ya kapatalım, ben de onu diyorum. Kapatalım ama gözünü seveyim şu Mina meselesini de kapatalım. Bak İstanbul'da durmayacak. Bulgaristan'a göndereceğim. Adem de görmeyecek bir daha beni.
Ya herif gaza getirdi diyorum. Bir şey söylesene. İyi tamam al Adem'i kullan. Sonra işin bitince de sık kafasına. Bittik.